Sensiz her güne lanet okuyan dilim neden suskun? Feri giden gözlerim bir keşmekeşe derbeder. Ruhum ussuz dünyamda sersefil, göçebe yaşarken ben, ben bir güne daha göz yumuyorum. Şehir büyük, şehir ayaz, şehir ama gecelere gebe. Ay sus pus, yıldızlar küs birbirine ve dilimde, dilimde her daim tövbe. Sana, bakışına, sözüne ve de sevgine isyan demledim. Elimde ince belli bardak, yudum yudum kahır içiyorum. Bu koca şehrin girdabında sensiz boğuluyorum. Bitmez mi ızdırabın kara isi ve bitmez mi sensizliğin çekilmezliği? Gün aydınlığa kavuşur, benimse gözlerimde kara perde. Rüzgarın serinliğinde titrer tenim, ayaz vuran yüreğim hasret içinde yanar. Eskiden adı olan sevdam, çoktan silinmiş alfabenden. Özlemim, özlenenim, özlediğim. Ben beklemekteyim. Saat, vuslatın bilinmezliğini geçmekte. Bir elimde kalem, dudaklarımda birkaç kırık harften ibaret cümleler. Ve, ve sana dair son çizgiler, Son çizgiler.